Dostlar hoş geldiniz Otomobil Günlüklerim kanalına. Bu videomun amacı e, kullanmış olduğum i yirmimin şehir içi yakıt tüketimi, aynı zamanda i yirmiden memnun muyum değil miyim bunlardan bahsetmek. Öncelikle i yirminin donanım paketinden, e, motorundan ve şanzımanından bahsedeyim. Motorumuz atmosferik beslemeli bir dört bir motor arkadaşlar. Bu motor yüz beygir güç ve yüz yirmi yedi Newton metre tork üretiyor. Şanzımanımız tam otomatik tork konvertörlü dört ileri bir şanzıman. Aracımız ee, bir dört otomatik, hatta şuradan gideyim. Elite Smart Pan paketi olarak geçiyor. Yani bu otomobilin en dolu versiyonu, makyajsız halinin iki bin on altı model bu otomobil. on üç bin kilometredeyiz şu an. Ben bu arabayı altı bin iki yüz elli kilometrede aldım. Şu an on üç bin yetmiş bir kilometredeyiz. Hemen başlıyorum otomobilin yakıt tüketiminden bahsetmeye. Ee, yakıt tüketiminden önce bahsedeceğim çünkü sadece yakıt tüketimini merak edip videoya gelen arkadaşlarımız olabilir. Videonun içinde aramasınlar, yakıt tüketimini izlesinler, sonra ayrılmak istiyorlarsa ayrılsınlar. Onlar için öncelikle yakıt tüketiminden bahsedeceğim. Ee, sonrasında da i yirmiden memnun muyum değil mi bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar i yirminin yakıt tüketimini birkaç farklı kullanım stiliyle test etme şansım oldu bu kilometreye kadar. Hem yazın kullandım çünkü dokuzuncu ayın başında aldım bu arabayı. Şu an birinci ayın sonlarındayız. birinci ayın yirmi üçündeyiz hatta. iki bin on dokuz. Ee, yaz şartlarında yazlık lastiklerle kontak aç kontak kapa, yani sabah uyan gel arabayı çalıştır işe git. iki kilometre sonra kontağını kapat. dört kilometre pardon. dört kilometre sonra kontağını kapat. Gel çalış, akşam olunca tekrar kontak aç, tekrar kontak kapat. Bu şekilde bu otomobil yazın sekiz buçuk ile dokuz buçuk litre arasında yakıt tüketimi yazın sağlıyor. Kışa geçtiğimiz zamansa kışın arkadaşlar şu an yol bilgisayarım bana son sıfırlamamdan sonra eksi yirmiler yirmi beşler dahil, Sivas'tayız şu an. Ee, hepsi dahil olmak üzere bu otomobil bana on nokta bir litre yol bilgisayarında gösteriyor. Gerçek verilere göre bu da yaklaşık olarak on nokta üç litreye falan tekabül ediyor. Pompadan ölçtüğünüz zaman, yani benim gördüğüm maksimum değer bu. Ben otomobili nasıl kullanıyorum peki? Hiç dikkat etmeden yer yer ara hızlanmalar, yer yer gazlamalar, yer yer normal kullanımlarla kullanıyorum. Aynı zamanda iki ayak bu arabanın gazına basıyor. Hem hanım kullanıyor hem ben kullanıyorum. Yani orada da bir düzensizlik var. Ee, bu otomobilde şehir içinde full gazlamalı kullanırsanız on bir litreleri görmeniz pek mümkün. Şehir içinde yine en az sekiz litreleri görebiliyorsunuz. Çok daha kasarsanız trafiği çok daha açık bir yerdeysiniz. Belki yedi sekiz, yedi altıları falan görebilirsiniz ama ben çok zor. Yani belli bir sürede görürsünüz. Sonrasında tekrar artar diye düşünüyorum. Şehir dışı yakıt tüketimi ile ilgili ayrı bir video yapmıştım. Onu merak edenler onu izleyebilirler. Ee, Otomobil Günlüklerim YouTube kanalında.
Gurbette olan Sivaslar için şöyle çarşıyı gezdireceğim. Özlüyoruz, izliyoruz, güzel oluyor diyorsunuz. Şu an meydandayız arkadaşlar. Atatürk'ten çıktık, istasyona doğru döneceğiz şuradan. Şimdi gelelim i yirmiden memnun muyum konusuna, yakıt tüketiminden kısaca bahsettim. i yirmiden memnun muyum? Şimdi ben neden i yirmiyi aldım? Bunu soruyorsunuz. Bunun cevabını vereyim. Bu fiyatlara, yani yetmiş seksen beş bin lira bandına turbo beslemeli, ee, düşük hacimli başka bu sınıfta veya bunun belki bir üst sınıfında bir otomobil alabilirdim. Ama piyasaya baktığım zaman biraz daha eski, kullanılmış, çift kavrama şanzımanla gelen, e, otomobiller almak durumunda kalacaktım. Benim çift kavramalı şanzımanlara bakış açım şu. Bunu daha önceki videolarımda da söyledim. Yeni bir çift kavramalı şanzıman alıyorsan mesela sıfır veya da bir yaşında ya da iki yaşında çok kilometre yapmamış alabilirsin abi, sıkıntı yok. Ama biraz daha yüksek kilometrelerde aldığın zaman kavrama falan da değişmemişse, mekatronik de değişmemişse sana, e, maliyeti olabilir. Yani tam otomatik bir şanzıman alırsan riskleri azaltmış olursun. Bu risksiz midir? Hayır. Bunun da riskleri vardır. Ama riski en az olan budur. Bu motor da riski en az olan motorlardan bir tanesidir. Çünkü turbo beslemeniz yok, aşırı beslemeniz yok yani. Ondan dolayı biraz daha risksiz bir satın alma yapmış oldum. Ve, e, otomobilin teknoloji birazcık eski, doğru. dört ileri bir şanzıman var, doğru. Bunun oranları güzel ama oranlarını uzun yol videosunda bahsetmiştim. Zaten bu otomobilin videosu da gelecek. Bundan önce baktım üç tane arabamın toplamda, e, videolarını birinci ayda yayınlamışım. Bunun da videosunu dedim birinci aya yetiştireceğim inşallah bir aksilik çıkmazsa. Bundan dolayı bu otomobili hem yeniydi, hem tipi güzeldi, hem içi genişti, görüş açıları gayet idealdi, park problemi yoktu. Ondan dolayı bunu tercih ettim. Zaten otomobili hanımla birlikte kullandığım için hanım hem Hyundai'leri seviyor. Hyundai'lerin iç hacimleri, yani i yirmilerin iç hacimleri dört kişilik kullanımlarda da bana yetiyor. Bagaj hacmi üç yüz bir litre gayet güzel. O da bana yetiyor. Ben evliyim ama çocuğum yok. Ondan dolayı çok bagaja da ihtiyacım yok. Yani kısaca şunu anlatıyorum size. Otomobil benim için Passat'tan indi i yirmiye bindi. İşte Mercedes'ten indi Tipo'ya bindi olayı değil. Benim için benim o anki ihtiyaçlarımı karşılıyorsa, önümü görebildiğim dönemdeki ihtiyaçlarımın tamamını karşılıyorsa benim için en iyi otomobil odur. Ben bugün inanın bana bir E iki yüz ellim olmasını istemem. Çünkü E iki yüz ellim olduğu zaman hanım onu nasıl park edecek? İşte şehir içi kullanımlarda nasıl olacak? Sadece hanım için değil, benim için de geçerli. Benim, e, şurada iki saat park yeri ayıracak kadar maddi durumum, zamanım vesairem yok. Bana maliyetleri biraz daha az olan, yakıtı bir litre fazla olsun çok önemli değil. E, çünkü zaten artık arabayla eskisi kadar uzun yol yapmıyorum. Yılda en fazla bin lira, bin beş yüz lira koyar bana fark olarak. O da çok önemli değil. Eski bir araba alsam o bini bin beş yüzü ona harcayacağım. Bir de sanayide vakit geçireceğim. Çok fazla vaktim yok benim. Ondan dolayıdır ki zaten Instagram postlarınıza vesaire zaman zaman dönüş yapamayabiliyorum. Bunun için de buradan söylüyorum. Kusura bakmayın abi. Ben altıda işe gittim. altıda çıktım. Şu an altıya otuz beş geçiyor. Çıktım, hemen kamerayı bağladım. Bu videoyu çekeceğim dedim. Akşam gideceğim, editleyeceğim, onu bekleyeceğim. YouTube'a yükleyeceğim. Kapak hazırlayacağım. Bir sürü işim var. Editlenmemiş bir tane Senin üç videomuz var. Onun editini yapacağım. iki saat üç saat o falan derken yani zaman problemim var işin açığı. Çünkü normal işim var. YouTube biraz daha bu aralar yoğunlaşıyor. Video yetiştirmeye çalışıyorum. Bunu da buradan söylemiş olayım. Gelelim tekrar konumuza. Görüş açıları, iç genişliği. Çünkü bu sınıfta en geniş arabalardan bir tanesi. Yani en genişi demiyorum. Ee, çünkü Clio falan da var. Şu an tam hatırlamıyorum ama benzer genişlikteler. Ee, ama en genişlerinden bir tanesi kesinlikle bu araba. Diz mesafesi, baş mesafesi, koltuk rahatlığı, donanımı, altı tane airbag'in, işte navigasyonun, Bluetooth'un, dijital kliman, cam tavanın, hız sabitleyicinin vesaire geliyor. İşte otomatik aran iç dikiz aynası vesaire. Gayet güzel, tipi de güzel olunca, hanım da beğenince benim için bütün şartlar yerine oturmuş oldu. Ben otomobile açıkçası böyle bakıyorum. Otomobil alma işine de böyle bakıyorum. Ondan indi, buna bindi. Baba dışarı çıktığın zaman takım elbise giyiyorsun, evde donla geziyorsun. Yani takım elbise giyen donla gezer mi? Senin mantık o o zaman. Yani çünkü böyle diyen arkadaşlar oluyor. O zaman evde de takım elbiseyle otur. Öyle bir şey yok abi. Benim o anki ihtiyacım odur. Evde takım elbiseyle oturmaz, donla oturulur. Benim bugünkü ihtiyacım da bu. Piyasanın donu buysa bu. Yani benim gözümde zaten hani bir Passat da alelade bir araba. Çünkü herkeste olan bir araba. Bir Jetta de alelade bir araba. Normal bir araba işte. Bu araba da normal bir araba. Yalıtım seviyesi. Mesela bakım maliyetleri, ona geleyim. Bakım maliyetleri, bu arabanın ben on birinci ayda bakımlarını yaptırdım. on birinci ayda beş yüz lirayla yetkili serviste beş yıllık garantisinin olması da benim için avantajlı bu arabanın. Çünkü garantisi bitmiş bir çift kavramalı şanzıman beni hep korkutuyor. Ee, bir şey olmayabilir bakın. Ben kullandım. Daha önce de kullandım. Çok da kullandım. Ama yani olanı da gördüm, olmayanı da gördüm ama ben bu sefer riski satın almak istemedim. Mesela bu. Tekrar bakıma gelelim. Bakım maliyeti olarak beş yüz lira. Dışarıda yaptırsaydım üç yüz seksen dört yüz yirmi arasında bir para ödeyecektim. Yetkili serviste beş yüz lira para ödedim. Benim için bakımı da gayet uygun. Gayet maliyetleri düşük. beş yıl garantisinin olması gayet güzel. E bana da geri kalan her şey yetiyor zaten. Ondan dolayı bu otomobili tercih ediyorum. Memnunum. Yakıtından da memnunum. Tam otomatik şanzımanlı bir bir altı araba da alsam zaten on litrenin altında yakıt şehir içinde tüketemeyecektim. Bu en azından yarım litre, bir litre daha az tüketebiliyor. L P G taktıracak mıyım? Şu an çok açıkçası ihtiyaç hissetmiyorum L P G taktırmaya. Zaten arabamız garantili. Hem garanti şartlarında değişim olmasın diye hem de e, L P G'ye dört beş bin lira para harcasam bugün buna taktırmak için bir sürü binmem gerekecek. Yani bunun bir önceki videoda hesabını yapmıştık. L P G taktırınca e, nasıl oluyor? yirmi yirmi beş bin kilometre civarında belki binmem, belki de daha fazla binmem gerekecek. E, o yüzden çok gereği yok. Binerim. Zaten arabalara da çok uzun binmiyorum. Buna uzun binme hedefim var. İnşallah tuttururum ama uzun binsem de çok problem değil. Çünkü e, Otomobil alışkanlıklarımı değiştirdim. Artık çok fazla araba kullanmıyorum açıkçası. Ondan dolayı araba beni memnun ediyor her şeyle. Ee, ve tekrar şunu söylemek istiyorum. Yeni otomobil candır. Ben yeni de sıkıntı olmayacak demiyorum ama riskleriniz azalmış olacak diyorum. Bu paralara daha lüks bir otomobil alabilirdim. Belki bir B M W, belki bir Mercedes alabilirdim. Doğru. İşte bir Audi alabilirdim, doğru, ama riskiyle satın almış olurdum. E, sanayide vakit geçirecek çok zamanım da yok ama zamanım olursa, emin olun, param da olursa bir tane eski araba alıp ben de hevesleniyorum. Yani ben herkes yapıyor baba, ben de bir tane yapayım diye hevesleniyorum. Alıp yapabilirim ama zamanım olursa. Ama yine kullanacağım araba basit de olsa yeni bir araba olsun isterim açıkçası. Çünkü bunun acili var, uzun yolu var. Ben gurbette yaşayan bir adamım. Acili var, uzun yolu var, şusu var, busu var. Altındaki atına güvenmen önemli bir şey diye düşünüyorum açıkçası. i yirmi ile ilgili anlatacaklarım bunlardı. Merak edenler için, almak isteyenler için umarım faydalı olmuştur. Hem ikinci el otomobil veya sıfır otomobil, yani genelde otomobil almaya bakış açımı anlatmış oldum size burada. Ee, hem de otomobilin yakıt tüketiminden bahsetmiş oldum arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Ben böyle yapıyorum, böyle tercih ediyorum. Tercih etmeyenlere saygı duyuyorum. Bana da saygı duyulmasını istiyorum. Hepsi bu kadar. Videoyu sonuna kadar izleyip de bana küfür edecek olan arkadaşlar, vallahi dava ederim bak, kafamı bozmayın benim. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.